Niye dövdü Viking seni? Haklıydı. Doğan şüphelenmesin diye bilerek yaptı. Yardım edeyim mi? Yalnız ihtiyarın işinden ne olacak? İki tabak bir kaşık, onun adı bulaşık. Başın sağ olsun. Gündüzün yanına gittim bugün. O söyledi Sezai Paşa'yı. Allah rahmet eylesin. Nasıl Gündüz? Çok üzülmüş tabii. Endişeli miydi iş nasıl devam edecek diye. Öyle gibi değil de. Sen varsın kafası rahat sanki. Ne konuştunuz? Sezai Paşa'nın yerine gelen komutanla da aynı şekilde çalışacak mısınız diye sordum. İnşallah maşallah. Orasını kumandan bildirdi. Tanıyor musun yeni gelen komutan? Daha değil. Nasıl olacak bu işler? Yani siz şimdi Yıldırım projesini gizli saklı yürütüyorsunuz ya. Siz biz mi kaldı evlat? Aynı yolun yolcusu, aynı davanın neferiyiz. Celallenme ihtiyar. Pişmedik daha. Yeni gelen komutan da devlet sırrını öğrenecek mi? Yoksa ordudan malzeme tedariği nasıl sağlanacak? Ona kafam takıldı. Nasıl yürüyor bu işler? Devletin yüksek kademelerinde bu yola baş koymuş vatansever neferler var. Her şeyi biz idare edemeyiz, müdahale edemeyiz ama takip ederiz, izleriz gözlemleriz. Çok ince hesaplar bunlar. Ulvi Karasoy diye bir albay getirildi o makama. Harp okulundan dereceyle mezun olmuş örnek bir subay. Öğrenciliğinden beri sicili tertemiz. 15 Temmuz pisliğine bulaşmamış. Milletinin, devletinin yanında durmuş. Makamında bir süre otursun. Nasıl olsa gözümüz üstünde olacak. Zamanı gelince bu yükü kaldıracağına inanırsak sırrın bir parçası olur. Olmazsa coşkun akan görkemli suyumuz kendi yolunu bulur. Bak, gündüzü yalnız bırakma bu günlerde.